Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunda Hard'da oynayacağız. Hard'ı ben kazandım. Gördüğünüz gibi karakterlerim de bir level atladı. Param bir bu seviyede mi oynasak? Aa, şurada birkaç kişi var, onlar da oynayalım. Ana, hepsi gitti ama. Şuna giyelim. Start diyeceğim, adam gitmiş. Aa tamam, 3 kişi. 3 kişi olur. Ya hadi oynayacağız. Hadi yapabilmek için bayağı. Hadi bir tane yendim ama hard bayağı zor ya. İkinci level zor. Otuca bunu seçiyorum ben. Adam en zoru seçiyor. Ben buna anca. Hangisi seçildi acaba? İlk önce bende de o var ama ilk önce bunu koyacağım. Bu buradan indirirken tabi adam indiriyor diyek. Bu indiriyor ama indiremediği zaman gelip buradaki indirecek. Ya böyle bir taktik var yapacağız. Yapacağım. Yani adamın. Ya bunu en sonlarda koyacağım ya da TV Woman'ı. TV Woman'ı tabii ki de şu tarafa koy. Oo, TV Woman'ı bu tarafa koyacağım ben. TV Woman anca bu tarafa koyulur. Yer bol kaplıyor çünkü. Bak şuraya koy. Her yeri kaplar. TV Woman'ı koyacağım ilk önce. Bir şunun mesafesine bakın. Ama TV Woman daha fazla bir mesafesi var. Şöyle TV Woman'ı birazdan koyacağım. Ama ilk şunu bir 400 yapak yani. 400'den sonra otoyu açayım ben. Adam otoyu açmış. Adam da olduğundan şey yapmak istedi. Tamam. Yapayım. Adama bir arkadaşlık listeyi göndereyim de. Ben oynadığım her turdaki herkese arkadaşlık listeyi gönderiyorum. Kabul etti değil mi? Etti. 200 de direkt şuraya koyacağım TV Woman'ı. Evet. Buraya koydum. 300 de upgrade edeceğim. Skip. Ne? Ne?
Skip dedi ama ben anlamadım. İnşallah küfür değildir başka dillerde. Artık bu güç, artık bu buradan öyle ateş ediyor. Bu 300'e kadar çıkıyor diye biliyorum. No skip. Anlamıyorum dediğini ya. Benim İngilizcem de yok ki. <laughs> İngilizceden ben en yüksek iyi aldım. Onu da sınavdan her şeyi kafadan attım, 50'ye geldi. Sakın karıştırmayın onu. O konuyu karıştırmayın. Bak inşallah öğretmenim İngilizce öğretmenim bu videoyu inşallah görmez. İnşallah görmez. İyi şey yani. Koyduk bunu 600 dedi yap upgrade edeceğim. No, <laughs> no skip. Ne dediğini hiç anlamıyorum. No skip. He, no skip de herhalde diyor ya. Anlamıyorum, anlamıyorum, ben Türk'üm. Türk'üm ben. Ben. Türk ben. Türk ben. Öyle yazdım, belki anlar. Uy. Şuna da upgrade edeceğim. Benimki mi? Türk'üm ben. Kolay hallediyor ya. Adam her dili biliyor. Oğlum bir de en sevmediğim harfi koydu en başa. Söyleyemiyorum çünkü harfi. Bu arada ben ikinci şeyi hemen koyacağım şimdi. 3000 olmadan önce ikinciyi koyun yani. Hemen upgrade ettik. Zaten adam zaten koyuyor bunda. Adamda en ama en güçlü karakter var. Yani bunda biz hadi tabii yenerdik. Bu arada bunları hızlıca ben böyle buradan fazla fazla yapıyor bu. Ve birazcık daha yere gideceğim. Bir tane daha koyalım şöyle. Bunu da upgrade edeceğiz tabii. Upgrade. Şimdi bir daha upgrade edeceğiz. Şu camları hızlıca indiriyoruz. Ya biz de Skibidi tuvaletleri indiririz. Bu arada bunlar 3000 yapınca ya 4000 yapınca coşuyorlar. 5 tane 6 tane dev gibi tuvalet indiriyor. Ben bunları koyma nedenim hem bayılmıyorlar hem de işe yarıyorlar yani.
Bir tane şuraya şey koyayım. Upgrade et şunu full. Upgrade, upgrade, upgrade. Bir dakika, edemiyorum upgrade. Ya bayıldı. İlk baş gibi de tuvalet geldi. İlk şunlardan birisini yapabilir miyim? Bakın boş gibi tuvalet iyiydi. İşte bunların böyle bir avantajı var. Bir dakika, bu adamınki. Benimkine hemen şu upgrade. Bunlar böyle bir ya bunlar ve çok hızlı vurdukları için boş gibi tuvalete hızlıca gidiyorlar. Siz bir de bunların yanına TV Man'ler, Titanlar koyarsanız ya Titan TV Man ama upgrade ama şey değil yani. En yeni gelen upgrade'li olan değil. Önceki upgrade'li olan onu da olsa yani her türlü yenersiniz. Bakın. Ama şunlardan da varsa zaten direkt o karakterle de yenersiniz. Ama bu karakter ya güzel vuruyor yine de. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tablo ya şimdi çok iyi gidiyoruz. 20. levelde çok iyi gidiyoruz. Ama ben biliyorum ilerleyen yerlerde bayağı zorlanacağız. İkinci bir TV Woman atıyor mu bu? Atıyor bu arada. Bir tane daha şey çıkartmak istiyorum ben. Bunlardan upgrade edebilecek 3000'e yok. Tamam, o zaman birini 4000'e upgrade ettim herhangi bir yere. 3 tane varmış bende. Adamları 16.000'e indiriyor çok kolayca ya. Keşke benim seçtiğimi seçmeseydim. Adamın seçtiğini seçseydim. Onu da bir bölümde deneyeceğiz arkadaşlar. Ama o biraz zor çünkü onun için ben birazcık daha kendimi geliştireceğim. Gördüğünüz gibi bir sürü de gibi tuvalet var ve hepsi ya şey. Bakın mutant bile geliyor yani bu levelde. Ve tabii ki biz sıkıntı yaşamıyoruz. Niye? Bunlar çok güçlü. Adamın ya bir şey söyleyeyim mi? Tek bunları ben koydum. Adam hiçbir şey koymadı bundan dışında. Bu arada ben 4000'e de bir tane maxladım hızlıca. Şu 4000'liği de bir kere max, hemen maxlayayım. Ya adamlar direkt ölüyor yani. 8000, 80.000. Of. Au. Adam çarpmadı. Öldü lan.
Çok hızlı öldürüyor. Ya ondan dolayı bunda. Bu bayılmıyor bunda. Duyarak her türlü gidip ya şey yapabiliyorlar. Ve ya ben bununla bir de tek başıma hard oynamayı deneyeceğim. Merak etmeyin. Şimdi belki bu böyle güçlü kişiler size gelemiyordur. Tabii böyle adam geldi yani. Olsa ben pek... Bu arada biz 3 kişiydik. Ne ara 2'ye düştük? Adam çıktı oyundan. Bu arada hiç uğraşmadan ölüyorlar. Şuraya bir tane daha ben şey koymak istiyor. Bu Max mı? Max ya. Bir tane de şuraya koyayım şundan. Buraya bir tane koyayım. Çünkü gelince 12.000 param oldu. Bu parayı hemen harcayacağım. Harcadım. Bitti. Tüm para bitti. Maxladık bunu da bir tane de şuraya koyalım. Bunu da şimdi maxlayalım. Levelini atlayalım. Aa, tıklıyorum. Heh. Attı attı. 3000'e arttır. 4000'e arttıracağız birazdan. Şu an çok fazla para geliyor. Yendik. Eğer adam play derse bu sefer en ya şeyi seçeceğim. Adamın o seçtiğini yener miyiz bilmiyorum ama. Yenersek çünkü çok fazla para kazanacağım. Bu arada şu an çok iyi gidiyoruz. Ya şu karakter bende olsa adamda olan. O karakteri ben çok istiyorum. Çünkü o gerçekten çok güçlü bir karakter. Bu arada şunların bayılmasını engellemek için bunları koyuyorum. Bir tane TV Woman koysam mı? Ya da nişancı mı koysam ya? Bir tane şundan şuraya koyacağım. Koydum. Bunu hemen upgrade edeceğim tabi. Ya 300 hemen böyle vursun diye. Evet, play'a bakayım. Gelecek mi adam? Bir dakika, adam play'a basmıyor. Adam oğlu. Adam çıktı. Neyse biz de çıkacağız. Point tank. Uy, uy, uy. İnşallah lobiye döner. Al işte. Neyse hard mode oynayın sizlerle. Hard mode. Olmazsa o kısımdan keseyim. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu bir dakika şu sesi iyice kısım. Telif hakkı yiyebilir. Abimin bir videosu zaten telif yedi bile. Bu 70-70 vuruyordu. Bunlar iki vuruş derler.
İkinci turdan ne koyacağım? Bunu upgrade edeceğim, koymayacağım. Çünkü iki tek atsın. Bundan sonrakinde şeyi koyacağım. Arkadaşlar tamam. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bu buradan böyle hallediş. Otoş gibi atacağım tabii ki de. Ve bu oyunda bir para kasma taktiği var ama ben onu pek sevmedim. Nasıl diyorsanız şimdi en zor moda gireceksiniz. Onda böyle bir 2-3 karakter çıkacaksınız. Level atlayacaksınız. Bayağı fazla veriyor ama bence bana göre pek iyi değil. Çünkü eğer oyunda zaten iyiyseniz ya benim gibi bir envanteriniz varsa direkt şeyi yenersiniz bu modu. Ondan dolayı hiç gerekli değil. Yani hem 2-3 para kazanırsınız. Ve emeğinizle. Ben o tip seviyorum yani. Size bağlı tabi. Ve adam en kolay modu seçti. Yani herkes belki en kolay modu oynayamayabilir. Herkes belki en kolay modu geçebiliyordur. Kim bilir. Ama ya siz de zaten farklı ya böyle 2-3 benim gibi böyle envanteriniz doluysa yenersiniz bu tip karakterlerle. Bu arada ben şunu hiç karakter vermeden aldım. Nasıl mı? 5 elmas verdim adama. Adam da verdi bana bunu. 5 elmas tabii ne işine yarayacaksa. Bundan sonra tabii ben de çıkacağım. Hatta belki videoyu bitirebilirim birazdan. Çünkü şu an öyle çok iyi bir durumda değiliz. Ölecekmiş gibi hissediyorum ya. Kaybedecekmişiz gibi. Şunu koy. He, indirdik tamam. Sıkıntı yok. İndirdik. İndirdik, indirdik. Aldık aldık biz de biz de. Değil biz de. Adamlar geçiyor. 1600 vereceğim. Bu değil diğeri. 600 tamam. Şunları şöyle bir indireyim. Yeneyim ya. Şu an iyi gidiyoruz. Oyun şu an çok kasıyor. Ve bunlar hiç buraya gelmiyor. Orada durduğundan dolayı kaybedeceğiz gibi. Evet, yanlış koydum. Şuraya koyup onu iyice upgrade etmem lazımdı. Ya da ilk bunu koyacaktım. Onu upgrade edecektim. O oyun çekti, hemen çıkalım. Neyse görüşürüz, bay bay.